Arkadaşlar merhaba. Şimdi çarpma işlemine geçiyoruz. Çarpma işlemini e, yapabilmek için önce ritmik sayma yapacağız sizinle. Şimdi e, önce ikişer ikişer yirmiye kadar ileriye, sonra da geriye doğru sayacağız. İlk başlarda zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra zamanla hızlanacaksınız. Ne zaman ki şu hıza gelirseniz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Sonra geriye sayarken de yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört, iki. Bakın bu hıza gelirseniz tamamdır. Daha sonra üçerli saymaya geçeceğiz. Üçerli sayarken de yine aynı şekilde otuza kadar sayacağız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Geri geri de sayacağız arkadaşlar. otuz, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç. Yani bu kadar hızlı saymak zorunda değilsiniz. Daha sakin sakin de sayabilirsiniz düşünerek. Nasıl? Dörderli sayarken de onu gösterelim size. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Geriye doğru sayalım. kırk, otuz altı, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi, on altı, on iki, sekiz, dört diye dörderli de saymış oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bütün e, çalışmanızı ben burada yazdım. Bunların hepsini yapmanızı istiyorum. İsterseniz buraları doldurun. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye bu şekilde doldurun. Önce yazarak, sonra da yazdıklarınıza bakarak, sonra da bakmayarak zihinden saymaya çalışabilirsiniz. İşte altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış diye sayacağız. Daha sonra da geriye doğru saymanızı istiyorum arkadaşlar. yedişerli de sayalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç ve yetmiş. sekizerli sayalım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki ve seksen. dokuzarlı sayalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen mi? seksen bir, seksen bir ve doksan olacak değil mi? Tabi arada biz de yanlış yapabiliriz. Evet, onarlı da sayabilirsiniz tabii ama bu kadar çalışma yeter arkadaşlar. Bunlar bizim çarpma yaparken bize yardımcı olacak arkadaşlar. Mesela nasıl? Nasıl yardımcı olabilir? Şimdi onu konuşalım sizinle. Sen diyelim ki altı kere dört yapmak istiyorsun. Ha, demek ki altışarlı sayarken dördüncü sıraya gitmen lazım.
altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Şöyle de yapabilirsin. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Ha, dördüncü yirmi dörtmüş. Bakın ritmik saymaya çalıştığınız zaman çarpmalarda da artık sıkıntımız kalmayacak. E biz defalarca kez çarpma yaptıkça artık altı kere dört dediğimizde ritmik saymaya da ihtiyacınız kalmayacak. yirmi dört diyeceksiniz. Zamanla yaşayacaksınız arkadaşlar bunları. Şu anda ben size bunları niye anlatıyorum? Çarpma bilmiyormuşsunuz e, gibi anlatıyorum. Mesela yedi kere dokuz yapacaksın değil mi? Bakın yedi kere dokuz. dokuzuncu sırada altmış üç var. yedişer yedişer yedi, on dört, yirmi bir diye dokuza, dokuz kere saymaktansa biz geri geri de saymaya çalıştık. Hmm. yedi kere on yetmiş. ondan geri geri yedişer yedişer saymaya da çalıştığımıza göre yetmişten bir önce altmış üç geliyor. Bakın daha kısa yetmiş, altmış üç, elli altı diye gidiyordu. altmış üçte dururuz. dokuzuncu sırada altmış üç var. Demek ki yedi kere dokuz altmış üçmüş dersiniz ve cevaba ulaşırsınız. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bildiğiniz yerden yardım alarak da çözebilirsiniz. Nasıl? Şimdi altı kere yedi soruldu bize diyelim ki. altı çarpı yedi soruldu. Hmm, altışar altışar ileri doğru da saymak istemiyorum. Geri doğru da saymak istemiyorum. Yardım alarak yapmak istiyorum. altı kere altı otuz altıyı biliyorum. Yardım alıyorum bundan. Bundan bir sonrakine gideceğim. altı şar sayarken otuz altıdan sonra kırk iki geldiği için altı kere yedinin kırk iki olduğuna karar verip cevap verebilirim. Şimdi ritmik saymalarınız bittikten sonra arkadaşlar bir de şu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Var yok çalışması. Şimdi ben ödevinizde e, bu var mı yok mu diye söyleyeceğim. E, siz de oralara doğru yanlış yaparsınız. Ama siz evde de bu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Nasıl bir çalışma? Gösteriyorum. Çalışma şu. Dörderli sayarken, dörder dörder sayarken yirmi iki sayısı var mıdır? Sen var ya da yok diyeceksin. Ya da ben yirmi iki sayısı vardır diyeceğim. Sen yanlış diyeceksin ya da doğru diyeceksin. yirmi iki sayısı var mı? Yok değil mi? Neden bu çalışmayı yapıyoruz? Arkadaşlar çarpmalarda, özellikle rakamların çarpımında, yani çarpım tablosu dediğimiz sistemde bazı sayılar yok. Mesela e, bazen ben öğrencilere soruyorum. Mesela yedi kere sekiz diyorum, elli sekiz diyor. Ama bu sistemde elli sekiz diye bir sayı yok ki arkadaşlar. Var yok çalışmasını yaparsanız hangi sayıların var, hangi sayıların yok olduğunu da daha iyi kavrarsınız. Hem var yok çalışması da size artık çarpım tablosunu, bu çarpmaları da iyice pekiştirecektir. Mesela bir tane daha soralım. yedişerli sayarken elli dört sayısı var mı? Var mı elli dört sayısı? yedişerli saymayı düşünelim. kırk iki, kırk dokuz, elli altı var. elli dört yok. elli dört bakın. Nerede var elli dört? elli dört normalde çarpım tablosu sisteminde var ama yedişerli saymada yok. altı kere dokuzdan elli dört geliyor. yedişerli sayarken elli dört yok, elli altı var diye değil mi cevap vermeniz lazım. Evet, bu çalışmayı yapacaksınız arkadaşlar. Bu çalışmayı yaptığınızda artık çarpma bizim için olmuştur. Bakın birkaç tane örnek yapalım.
Buradan üç çarpı dört. Şimdi ben cevabını vereceğim ama benden önce sen cevap ver. Benim vereceğim cevapla uyumlu olup olmadığını kontrol et. Tabii ki burada videoyu durdurup üçer üçer dördüncü sıraya kadar sayabilirsin. Hani ilk başlarda yapacağın şeyi söylüyorum. üç, altı, dokuz, on iki. Doğru cevap on iki. dört çarpı altı. Sen durdur, doğru cevabı ver. Ben doğru sonucu sana söyleyeceğim. yirmi dört. Her seferinde saymayacağım. Artık nasıl sayılacağını, nasıl ritmik saymaya doğru cevaba ulaşacağımızı öğrendiniz. beş çarpı yedi, otuz beş. altı çarpı sekiz, kırk sekiz. Her seferinde araya çarpı kelimesini kullanmadan da söyleyebiliriz. İşte yedi çarpı altı demektense yedi kere altı da diyebiliriz arkadaşlar. kırk iki. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Çarpmada sayılar yer değiştirebilir arkadaşlar. Yani yedi çarpı altı ile altı çarpı yedinin sonucu aynıdır. Değişmez. Yani çarpmada rakamlar, sayılar kendi arasında yer değiştirebilir. sekiz kere yedi, elli altı. dokuz kere altı, elli dört. Peki biraz daha büyük sayılarla çarpma yapalım. Büyük sayılarda da çarpma yaparken parçalayarak çarpmayı kullanacağız. Yine bunu zihinden yapmanızı istiyorum ama başlarda yazarak yapalım. Mesela on iki çarpı üç yapmak istiyoruz değil mi? Şimdi biz artık on ikişer on ikişer saymıyoruz. Çünkü bu çalışmayı yapmadık. Biz dokuza kadar ya da ona kadar ritmik sayma çalıştık. on ikişerli ritmik sayma çalışmadık. Zaten on ikişer ritmik sayma çalışmanızı da yapmanızı da istemiyorum. Burada sizden istediğim olay şu. on ikiyi on artı iki diye parçalayacağız. Bakın on artı iki diye parçaladık. Biz üç ile ikiyi çarpacağız. altı. üç ile de onu çarpacağız. otuz ve bu ikisini toplayacağız arkadaşlar. otuz ve altıyı toplayınca doğru cevabımız otuz altı olacak. Bir tane daha yapalım. Benzer bir çalışma. Mesela on üç ile beşi çarpmak istiyoruz. on üçü parçalayalım. on üçü on ve üç diye parçaladım. Yine burada zihinden çalışabilirsiniz artık yazma çalışmalarınız bittikten sonra. beş ile üçü çarpın. Zihinden yapalım. on beş. beş ile onu çarpalım. elli. on beş ile onu toplayalım. Ne çıktı? altmış beş. Gördünüz mü? Sıradaki cevabımız, sıradaki işlemimizin cevabını komple zihinden yapalım. on dört ile on altı, on dört ile altıyı çarpmak istiyoruz. on dördü parçalayalım beraber. on ve dört diye parçaladık. Şimdi altıyı on ile çarpmak zaten çok basit. altmış. İsterseniz altmışı cepte tutmak için akılda tutamıyorsanız parmaklarınızı kullanabilirsiniz. altmış yaptı. Şimdi ben on dördü dört ve on diye parçalamıştım. dördü de altı ile çarpıyorum. yirmi dört. Bakıyorum elime altmış. Bir de yirmi dört var. Topluyorum. seksen dört değil mi? Doğru cevabımız seksen dört çıkıyor. İki tane daha işlemimiz kaldı. Onları da yapalım arkadaşlar. yirmi üç ile dördü çarpacağız. Yine zihinden çalışalım beraber. Sizden de istediğim çalışma bu arkadaşlar. Bu sayede gelişeceksiniz. yirmi üçü yirmi ve üç diye parçaladık. Şimdi yirmi ile dördü bir çarpalım. Bunu cebe atalım. yirmi ile dördün çarpımı seksen. Şimdi sekseni unuturum ben diye parmaklarımı kaldırıyorum. İşte sekiz tane parmağımı kaldırdım.
Şimdi üç ile dördü çarpacağım. on iki. Bakıyorum seksen, on iki daha doksan iki. Gördünüz mü? Doğru cevaba ulaşabiliriz bu sayede. Tabii ki aklınızda tutuyorsanız parmaklarınızı hiç kullanmayın. Şimdi gelin hiç parmaklarımızı kullanmadan komple zihinden yapalım. otuz altı ile sekizi çarpacağız. Zamanla otuz altı çarpı sekizin tak diye cevabını söyleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdilik parçalayalım. Yavaş yavaş yapalım. otuz ve altı diye parçaladım. otuz ile sekizin çarpımı iki yüz kırk. Bu cepte. Şimdi de altı ile sekizi çarpalım. kırk sekiz. iki yüz kırk ve kırk sekizi birleştirirsem iki yüz seksen sekiz cevabına ulaşırız arkadaşlar. Parçalayarak çarpma bu şekildeydi. Peki şimdi de büyük sayıları çarpalım. Bunları zihinden değil de normal çarpma nasıl yapılır? Eldeleri nasıl kullanırız? O sistemi de göstermek istiyorum size. yirmi dört çarpı altı yapacağız. Zihinden tabii ki yapabiliriz ama normal e, çarpma göstermek istiyorum. Buradaki alttaki altıyı önce sağdaki sayıyla çarpıyorsunuz. altı kere dört yirmi dört. Hemen yirmi dört yazmayacağız. yirmi dördün dördü. Yani şöyle diyeyim, yirmi dördün dördünü buraya, ikisini elde olarak buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi altı ile ikiyi çarpıyoruz. altı kere iki on iki. bir, iki de eldeyi kullandık. on dört. Şimdi on dördü götürüp buraya yazabiliriz. Doğru cevabımız yüz kırk dört çıktı. otuz iki ile on dördü çarpalım. Yine en, en sağdan başlıyoruz. dört ile ikiyi çarptık. sekiz. Elde yok bakın bunda. dört ile üçü çarptık. on iki direkt yazabilirsiniz. Yani fark ettiyseniz en sondaki, en soldaki sayıyı çarptıktan sonra elde almıyoruz. Direkt sonucu yazıyoruz. bir çarpı iki, iki. bir çarpı üç, üç. Fark ettiyseniz bir sola kaydırarak yazdım. Fark ettiniz mi? Yani sekizin altını boş bıraktım. Bakın burayı boş bıraktım. Siz de öyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu kısmı boş bırakıyoruz. Hemen bir basamak sola kayıp oradan devam ediyoruz. Peki son olarak ne yapacağız? Bunları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu önemli. Bu yazmış olduğum sistemdeki sayıları topluyoruz. sekizi direkt aşağı inebilirsiniz. Çünkü alt tarafı boş. iki artı iki dört, bir artı üç dört. Bakın doğru cevabımız dört yüz kırk sekiz çıktı. Son işlemimiz çarpmadaki yedi ile altıyı çarpacağız. yedi kere altı kırk iki. Bakın elde var dört. yedi ile beş çarptık otuz beş. Elde var dördü de kullanırsam otuz dokuz. otuz dokuzun dokuzunu buraya yazıp üçünü elde olarak aldım. yedi ile ikiyi çarpıyorum on dört. Elde üçü de kullanırsam yani on dördün üzerine üç eklersem on yedi. Şu anda elleri yazmayacağım. Bakın en soldakini bitirdiğim için, işlemi yaptığım için buraya on yediyi direkt yazıyorum. Hani on yedinin yedisi elde var bir demiyorum. Peki yedi ile herkesi çarptım. Artık ikiye geçebiliriz. iki ile en sağdan başlayarak iki ile altıyı çarpıyorum. on ikinin ikisi elde var bir. Fark ettiniz değil mi? Bir basamak sola kayarak Yazıyorum. iki ile beşi çarptım on, bir de elde on bir. on birin biri elde var bir. iki ile ikiyi çarptım dört, bir de elde beş. Yazmış olduğum bu sayıları topluyorum. iki, dokuz, iki daha on birin biri elde var bir. Bunu isterseniz buraya yazabilirsiniz üstüne. yedi, bir, sekiz oldu. bir daha dokuz oldu arkadaşlar. Ve bir, beş daha altı. altı bin dokuz yüz on iki doğru cevabımız çıktı. Evet, çarpmayı bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz bölme olacak. Yalnız bölmeye geçmeden önce çarpmayı tamamen sindirmeniz gerekiyor. Çünkü çarpma bilmeden asla bölme yapamazsınız. Görüşmek üzere.